Çok eski zamanlarda Mısır adında büyük ve görkemli bir ülkede İsrailoğulları adında bir halk yaşarmış. Bu halk, o ülkenin kralı olan Firavun'un emri altında çok zor bir hayat sürermiş. Firavun, kendini tanrı sanan çok zalim ve kibirli bir kralmış. İsrailoğullarını köle gibi çalıştırır, onlara çok eziyet edermiş. İşte böyle zor bir zamanda Allah, İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtarmak ve onlara doğru yolu göstermek için Musa adında bir peygamber göndermiş. Hazreti Musa, Allah'ın emriyle Firavun'a gidip ona "Allah'a inan ve İsrailoğullarını serbest bırak" diyecekti. Ama bu çok tehlikeli bir görevdi. Çünkü Firavun kendine karşı gelenleri hemen cezalandırırdı. Hazreti Musa bu zorlu görev için Allah'a dua etti. Ey Rabbim, bana yardımcı olması için ailemden birini, kardeşim Harun'u görevlendir. Onunla gücümü artır ve onu görevime ortak et. Böylece seni daha çok analım ve sana daha çok şükredelim. Hazreti Musa'nın bir kardeşi vardı, adı Harun'du. Hazreti Harun çok iyi kalpli, sabırlı ve çok güzel konuşan biriydi. İnsanlarla konuşurken tatlı diliyle herkesin kalbini kazanırdı. Allah, Hazreti Musa'nın bu samimi duasını kabul etti ve Harun'u da ona yardımcı bir peygamber olarak görevlendirdi. Böylece iki kardeş omuz omuza vererek zalim Firavun'un sarayına gittiler. Hazreti Musa, Firavun'a Allah'ın mesajını iletirken, Hazreti Harun da onun yanında durarak ona destek oldu. Firavun ve adamları onlarla alay edip sihirbazlıkla suçladıklarında, Hazreti Harun, kardeşi Musa'nın en büyük yardımcısı oldu. Güzel ve etkili konuşmasıyla Hazreti Musa'nın anlattıklarını insanlara daha iyi açıklıyor, onların kalplerini yumuşatıyordu. Allah'ın yardımıyla Hazreti Musa ve Hazreti Harun, İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtarıp Mısır'dan çıkardılar. Kızıldeniz'in mucizevi bir şekilde yarılmasıyla karşıya geçtiler ve Firavun'la ordusu denizde boğuldu. Bu büyük kurtuluştan sonra Hazreti Musa Allah'ın emirlerini almak için Tur Dağı'na gidecekti. Gitmeden önce halkının başına kardeşi Harun'u vekil olarak bıraktı. Ona şöyle dedi: Kavmimin içinde benim yerime geç, onları ıslah et ve bozguncuların yoluna uyma. Hazreti Musa gittikten bir süre sonra İsrailoğulları arasında Samiri adında kötü niyetli bir adam ortaya çıktı. Samiri, halkın elindeki altınları toplayıp eritti ve ondan böğüren bir buzağı heykeli yaptı. Sonra da halka, işte sizin ve Musa'nın unuttuğu tanrınız budur, dedi. İnsanların bir kısmı bu yalana kandı ve altından yapılmış buzağı heykeline tapmaya başladılar. Hazreti Harun bu korkunç durumu görünce çok üzüldü. Onları hemen uyardı.
Ey kavmim, siz bu heykelle sadece sınanıyorsunuz. Sizin Rabbiniz Rahman olan Allah'tır. Bana uyun ve emrime itaat edin. Ancak halk onu dinlemedi. Hatta onu tehdit edip, Musa dönene kadar biz bu heykele tapmaya devam edeceğiz dediler. Hazreti Harun, halkının arasında bir kavga çıkmasından, kardeş kanı dökülmesinden çok korktu. Eğer zorla müdahale etseydi, insanlar birbirine girecek ve daha büyük bir felaket yaşanacaktı. Bu yüzden sabretti ve kardeşi Musa'nın dönmesini bekledi. Hazreti Musa, Tur Dağı'ndan döndüğünde halkının buzağıya taptığını görünce çok öfkelendi ve üzüldü. Öfkeyle kardeşinin saçından ve sakalından tutarak ona, "Ey Harun, onların sapıttığını gördüğün zaman sana emrettiğimi yapmaktan seni ne alıkoydu?" diye sordu. Hazreti Harun yumuşak bir sesle cevap verdi. "Ey anamın oğlu, saçımı sakalımı çekme. Ben İsrailoğulları arasında ayrılık çıkardın demenden korktum. Onların arasında bir savaş çıkmasını istemedim." Hazreti Musa, kardeşinin niyetinin ne kadar iyi olduğunu ve ne kadar zor bir durumda kaldığını anladı. Onun ne kadar merhametli ve barışçıl olduğunu biliyordu. Hemen hatasını anladı, kardeşine sarıldı ve Allah'a dua etti. "Rabbim, beni ve kardeşimi bağışla. Bizi rahmetine al. Sen merhametlilerin en merhametlisisin." Bu olaydan sonra İsrailoğulları yaptıkları büyük hatadan dolayı tövbe ettiler. Hazreti Harun, hayatı boyunca kardeşi Hazreti Musa'nın en büyük destekçisi olmaya devam etti. Güzel sözleri, sabrı ve barışçıl kişiliğiyle insanlara her zaman doğru yolu gösterdi. Onun bu güzel ahlakı o günden beri bütün insanlara örnek oldu.